Cihazın ekranından gelen yankıları yakalamaya çalışır.
Şimdi burada e, görev e, ve sorumlulukları var. Yani kaynak koordinasyon personelinin e, görev ve sorumlulukları ile ilgili kısa bir özet var. E, kısaca üzerinden e, geçecek olursak e, I S O otuz sekiz bin otuz dört standart serisinde bir kaynak e, koordinatörü tanımı var. E, ve firma içinde kaynaklı imalattan sorumlu e, bir kişiden bahsediyor bu e, standartta. Bu kişinin e, genel olarak baktığımız zaman aslında tüm kaynaklı imalata hakim olmasını ve e, bu süreci takip edip bunu yönlendirmesini talep ediyor. E, standart genel olarak e, birçok alt madde içeriyor. Bunlara baktığımızda e, tek tek sayacak olursak e, imalat yönetim sistemini yönetmek, kaynakçı belgeleri dediğimiz V P S, P Q R'ları koordine etmek, e, varsa bunların eksikliklerini belirlemek ve tamamlanmasını sağlamak, e, gerekli kaynak testlerini ve gerekli denetimleri e, gerçekleştirmek, ısıl işlem prosedürlerini belirlemek, e, bunları bir kaynak mühendisi e, firmanın kendi içinde de yapabilir. Örneğin e, üretimde çalışan bir kaynak mühendisi düşünelim. E, bunun desteğiyle de e, bunların hepsini gerçekleştirebilir. Kendi bilgisiyle de gerçekleştirebilir. E, bir diğer e, görevi olan kaynak ile ilgili eğitimler düzenlemek. E, eğer bir eksiklik varsa bu eğitimlerle ilgili bunların alınmasını sağlamak. E, birimlerle ilgili teknik paylaşımda bulunmak. Aslında bunların hepsi baktığımız zaman kaynak koordinasyon personelinin görevi. Yani genel olarak e, özetleyecek olursak kaynaklı imalat sisteminin düzenlenmesini ve firma içinde bunun e, koordinesini ve e, üretime yansımasını gerçekleştiren kişiye e, kaynak koordinatörü diyoruz ve bu kişi koordinatör olarak da standartta geçiyor.
E, kaynak koordinasyon personeli eğitimi ve belgelendirilmesiyle ilgili e, bu organizasyon aslında çeşitli kuruluşlarla gerçekleştiriliyor. E, bizim de az önce bahsettiğimiz gibi yani Kaynak Eğitim ve Muayene Merkezi olarak e, kendi bünyemizde açılan e, kaynak koordinasyon personeli eğitimlerimiz var ve bunun sonucunda bir sınav gerçekleştiriyoruz ve eğitimi alacak. Eğitim sonunda bir e, sınava girecek ve başarılı olduğu takdirde e, kaynak koordinasyon personeli olarak e, vasıflanmış olacak. E, eğitimi tamamladık, sınavdan başarılı olduk ve bunun karşılığında aldığımız bir başarı belgesi var. E, burada örnek bir başarı belgesi görüyoruz. E, bu başarı belgesine baktığımız zaman bu e, sertifika numarası, sertifika tarihi olan e, ve kişinin kişisel bilgilerini içeren ve en önemlisi de e, sertifikanın arkasına baktığımız zaman e, kişinin almış olduğu eğitimle ilgili konuları ve e, ilgili bilgilendirmeyi yapan bir sertifika. E, kişi örnekteki gibi bir belge almaya hak kazanıyor e, başarılı olduğu takdirde ve bu belgede e, tüm Türkiye'de kaynak koordinatörü olarak firmaların tercih ettiği bir belge olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi e, az önce tabii I S O on dört bin yedi yüz otuz bir standardına göre kaynak koordinasyon personeli konusuna giriş yapmıştık. E, şimdi eğitimimizin asıl konusu olan e, I S O üç bin sekiz yüz otuz dört standart serisine bakalım. E, sonrasında yine e, I S O on dört bin yedi yüz otuz bir standardına göre kaynak koordinasyon personeli konusuna geri döneceğiz. Şimdi baktığımızda I S O üç bin sekiz yüz otuz dört standart serisi, e, bu standartla ilgili olarak temel beş standart var. İşte bunlar e, kendi arasında e, I S O üç bin sekiz yüz otuz dört tire bir, tire iki, tire üç, tire dört ve tire beş olan standartlar. Şimdi birinci standardımız e, uygun kalite ihtiyacına göre kalite seviyesinin belirlenmesi ve seçilmesiyle ilgili maddelerin var olduğu bir standart. İkinci standart kapsamlı kalite ihtiyaçları. Üçüncü standart standart kalite ihtiyaçları. Dördüncü standart temel kalite ihtiyaçları. Beşinci standart ise e, kalite seviyesinde istenen dokümanlar olarak karşımıza çıkıyor. Peki uygun e, kalite seviyesi neye göre belirleniyor? E, birincisi üretilen ürünün güvenlik açısından kritikliği, ikincisi e, üretimin karmaşıklığı, üçüncüsü üretilen ürünün sayısı, e, dördüncü olarak kullanılan malzeme çeşitliliği ve son olarak e, metalurjik problemlerin çıkabilme derecesi, e, uygun kalite seviyesinin belirlenmesinde önemli olan faktörler olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi e, yine I S O üç bin sekiz yüz otuz dört standardından devam edecek olursak, e, I S O üç bin sekiz yüz otuz dört standardı e, tire iki, tire üç ve e, tire dört olacak şekilde ayrıldığını söylemiştik ve bu standartların da e, ayrı ayrı e, kendi içinde e, içerikleri var. E, şimdi bu standartlara bir bakalım. Yani bunlar nedir, ne değildir, bunlara bakalım. E, birinci madde olarak e, ihtiyaçların gözden geçirilmesi. Buradaki maddeleri aslında her bir standart için e, ayırdığımızda bize tam olarak ne ifade ediyor, buradan ne anlamalıyız? E, bunlara bakmış olacağız şu an. E, ihtiyaçların gözden geçirilmesi konusu. İhtiyaçların gözden geçirilmesi e, I S O üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki, üç bin sekiz yüz otuz dört tire üç ve tire dört standartlarında, yani tüm bu standartlar için aslında e, hepsinin gözden geçirilmesi gerektiğini bize söylüyor. E, I S O üç bin sekiz yüz otuz dört tire ikide e, kayıt gerekliyken e, tire dörtte kayıt gerekli değil, e, ancak tire üçte kayıt gerekebilir. Yani bunu e, gerekebilir olarak e, bize sunuyor. İkinci madde teknik gözden geçirme. Yine hepsinde, yani tüm bu standartlarda aslında gözden e, geçirilmelidir şeklinde bir ifade karşımıza çıkıyor. E, detaylı bakacak olursak e, üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki için kayıt gerekliyken yine üç bin sekiz yüz otuz dört tire üç için kayıt gerekebilir şeklinde e, bir ifade var. E, ancak üç bin sekiz yüz otuz dört standardı için e, kaydın gerekli olmadığını bize söylüyor. Taşeronluk, e, taşeronluk e, olabilir ama taşeronlar ürettiği ürünleri e, belgelendirmeli ve e, imalatçı yapının tamamından sorumlu olmalı. E, dördüncü maddemiz kaynakçı ve kaynak operatörleri için e, baktığımızda aslında bu tüm standartlarda e, bunun kalifikasyonun gerekli olduğunu söylüyor. Beşinci madde kaynak koordinasyon personeli. E, baktığımızda yine üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki ve tire üç için gerekliyken üç bin sekiz yüz otuz dört tire dört için e, özel olarak gerekli değil ifadesiyle karşılaşıyoruz. E, muayene ve test personelinde ise yani hem e, gözle muayene, e, penetrant muayene örnek verecek olursak, ultrasonik muayene yapan kişilerde e, kesinlikle kalifikasyon gerekli. Yani baktığımızda N D T personeli için e, kalifikasyonun gerekli olduğunu görüyoruz. Ve bu kişiler e, yaptığı muayeneye göre uygun belge almalı. Örneğin bir kişi gözle muayene yapıyorsa e, gözle muayene sertifikası olmalı. Baktığımızda yine ultrasonik muayene yapıyorsa ultrasonik muayene belgesi olmalı. Manyetik parçacıkla muayene yapıyorsa manyetik parçacıkla muayene belgesi olmalı e, gibi bunu da sıralayabiliriz. Bir diğer maddemiz üretim ve test ekipmanları için aslına baktığımızda e, tüm standartlar için bu üretilen ürüne uygun olmalı.
Ekipmanların bakımı yapılmalı. E, I S O üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki standardında ve tire üç standardında e, bu maddeler uygunluğun sağlanması açısından gerekli. Ama yine baktığımızda üç bin sekiz yüz otuz dört tire üç e, standardı e, kaydı tavsiye ediyor. Ekipmanların tanımlanması e, I S O üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki ve e, üç bin sekiz yüz otuz dört tire üç için e, liste gerekliyken yine üç bin sekiz yüz otuz dört tire dört standart için ise e, özel bir gereklilik yok. Devam edelim e, üretim planıyla. Üretim planı e, yine baktığımızda üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki ve tire üç için e, gerekliyken e, üç bin sekiz yüz otuz dört tire dört standardı için e, özel bir gerekliliği yok. E, üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki standardında e, dokümante edilmiş planlar ve kayıtlar gerekli. Ama e, üç bin sekiz yüz otuz dört tire üç için dokümante edilmiş e, planlar ve kayıtlar tavsiye ediliyor. E, yine tire dört için ise e, özel bir gerek yok. V P S, P Q R bunlara bakacak olursak e, kaynak şartnamelerimiz e, I S O üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki ve tire üç için gerekli ama e, yine üç bin sekiz yüz otuz dört tire dört için özel bir gereklilik e, bize standart sunmuyor. Sarf malzemeler ve parti testleri e, üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki için gerekli olmalı. E, ama baktığımızda e, I S O üç bin sekiz yüz otuz dört tire üç ve tire dört için bir gerekliliği yok. Peki bunların e, taşınması ve saklanması ile ilgili bize standartlar ne söylüyor? I S O üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki ve e, üç bin sekiz yüz otuz dört tire üç için tedarikçinin tavsiyesine göre prosedür oluşturulmalı. Ama e, üç bin sekiz yüz otuz dört tire dört için yine tedarikçi tavsiyesi yeterli oluyor. Ana malzemenin saklanması e, I S O üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki ve tire üç standartları için e, çevrenin olumsuz koşullarına bakacak olursak e, ana malzeme tabii ki de korunmalı e, ve bu standartta da saklama ile ilgili çeşitli tanımlar var. üç bin sekiz yüz otuz dört tire dört için ise yine diğer maddelerde de karşımıza çıktığı gibi e, buna gerek yok. Kaynak sonrası ısıl işlem dediğimizde e, yine üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki ve tire üç için e, üretim standartlarının veya şartnamelerin e, bütün ihtiyaçlarını karşılamalı. E, detaya inecek olursak üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki için özellikle e, prosedür kayıtlarının izlenebilirliğinin sağlanması gerekiyor. üç bin sekiz yüz otuz dört tire üç standardı için ise prosedür ve kayıt yine gereklidir. Ama e, diğer maddelerde de olduğu gibi üç bin sekiz yüz otuz dört tire dört için bunu yapmaya gerek yok. Özel bir gerekliliği yok. Son maddemiz e, kaynak öncesi, sonrası ve anında muayene. Yine e, üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki ve tire üç standartlarında e, gerekliyken e, üç bin sekiz yüz otuz dört tire dört standardına e, buna gerek yok. Döfler önemli, düzeltici önleyici faaliyetler, yani uygunsuzluklar. E, I S O üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki, e, tire üç ve tire dörtte kontrolün e, başarıldığı ölçümlenmeli. Yani kalibrasyon işlemine gelecek olursak, ölçme ve test ekipmanları ile ilgili olan maddemiz. E, üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki için gerekliyken e, üç bin sekiz yüz otuz dört tire üç için öneriliyor. E, üç bin sekiz yüz otuz dört tire dört için ise yine gerek e, olmadığını görüyoruz. Proses boyunca izlenebilirlik e, I S O üç bin sekiz yüz otuz dört tire iki ve tire üç için e, gerekliyse yapılmalı. Ama yine baktığımızda üç bin sekiz yüz otuz dört tire dört için gerek yok. E, kalite kayıtları ise tüm standartlarda eğer gerekliyse yapılmalı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi yine en başında bahsettiğimiz gibi I S O on dört bin yedi yüz otuz bir standardına göre kaynak koordinasyon personelinin görev ve sorumlulukları e, konusuna değineceğiz. E, eğitimimizin başında e, değinmiştik hatırlarsanız. E, şimdi ise kaldığımız yerden devam edelim. Baktığımızda e, I S O on dört bin yedi yüz otuz bir standardı aslında genel olarak e, adından da geldiği gibi e, kaynak koordinasyon personelinin görev ve sorumluluklarını tanımlıyor. Yine özet olarak bakacak olursak burada çeşitli maddelerimiz var. Bunları tek tek e, beraber inceleyelim. E, birincisi e, gerekli şartlar sözleşme veya standartta detaylandırılabilir. Yani bir firmada örneğin görevli bir ya da birden fazla kaynak koordinasyon personeli olsun. E, bu durumda her bir personelin görev ve sorumlulukları başta tanımlanmalı. E, ve kaynak koordinasyon personeli aslında üretici e, tarafından atanır. E, kaynak koordinasyon e, işi taşeronla sözleşmeli olarak da verilebilir ya da firma kendi içinde e, bu personeli e, vasıflandırıp bu şekilde görev almasını da sağlayabilir. E, kaynak koordinasyon personeli konuyla ilgili genel ve teknik, detaylı bir şekilde e, teknik bilgiye sahip olmalı diyebiliriz.
Kaynak koordinasyon personelinin görevlerine gelecek olursak, birincisi şartların gözden geçirilmesi. Kaynak koordinasyon personeli yine standartta da belirtildiği gibi standardın gerekliliklerini ve tanımlanan gereklilikleri yerine getirmelidir. Ve bunu da yerine getirebilmesi için üreticinin yeterliliğinin gözden geçirilmesi gerekiyor. Kaynak koordinasyon personelinin yine bir diğer görevi teknik inceleme. Bu kapsamda bakacak olursak ana malzemenin spes- spesifikasyonu ve kaynaklanabilirliği, tasarıma göre kaynak birleşim yerleri, kaynaklar için kalite ve kabul kriterleri, kontrol edebilme ve hangi tahribatsız muayenenin yapılacağına dair bilgiler içeriyor. Diğer gerekliliklere bakacak olursak kaynak malzemelerinin kabul testi, örneğin hidrojen oranı ya da kumlama yapılacak mı yapılmayacak mı gibi durumlara bakılmalı. Son olarak ise V P S P Q R dediğimiz kaynak şartnamelerinde belirtilen, örneğin kaynak ağzı hazırlığı ya da bitmiş kaynağın detaylarına bakmalı. Taşeronluk, e, taşeron dediğimizde aslında taşeron ile sözleşme yapılmalı. E, işin bir kısmı veya tamamı da taşerona verilebilir. E, bu durumda taşeron ile sözleşme imzaladıktan sonra e, taşeronun uygunluğu e, denetlenmeli. E, kaynak koordinasyon personeli e, kaynak koordinasyon personellerini zaten denetlemeli ve e, kaynak personellerinin, kaynak operatörlerinin, bir firmada kaynak işiyle ilgilenen kişilerin kalifikasyonunu sağlamakla görevli. Teçhizat konumuz, teçhizat e, kaynak koordinasyon e, personeli teçhizatları incelemeli, bunların takibini yapmalı. Peki nasıl yapacak bunu? E, kaynak ve teçhizatın uygunluğuna bakmalı. E, teçhizat ihtiyacı varsa bunun tedariğini sağlamalı. E, iş güvenliği ile ilgili yapılması gerekenleri yapmalı. E, teçhizatların bakımını üstlenmeli, e, teçhizatı doğrulamalı ve bunun geçerliliğini ara ara kontrol etmelidir. Şimdi bir diğer maddemiz olan imalat planlamasına gelecek olursak. İmalat planlanırken e, olması gerekenler arasında kaynak yöntem şartnameleri, e, daha önce de bahsettiğimiz V P S, P Q R dediğimiz şartnameler, kaynak uygulama sırası, e, ortam koşulları, kalifiye personelin tayini, e, ısıl işlemler e, ve bazı testlerin programlanması, programlanması olmalıdır. Bu testler örnek olarak e, tahribatsız ve tahribatlı muayene e, örneklerini verebiliriz.
Kaynak koordinasyon personeli aslına baktığımız zaman aynı zamanda e, kaynak prosedürlerini sağlamalıdır. E, bununla birlikte e, bunların onayını yapmalı, e, gerekli şartnameleri hazırlamalı ve saklamalıdır. E, iş talimatlarını hazırlamalıdır. Kaynaklı imalata yönelik e, kontrollere e, ilişkin talimatları hazırlamalı, bunları onaylamalı ve denetlemesini yapmalı. Bir diğer konumuz devam edecek olursak kaynak koordinasyon personeli sarf malzemeleri incelemelidir. E, kaynak sarf malzemelerini gözetlemeli. Bunların ana malzemeyle uyumlu olup olmadığına bakmalı. E, tedarik koşullarına, depolama ve kullanım alanlarına bakmalı. Ana malzemedeki şartları belirlemelidir. Ve e, gerekli ise e, sistemi kurmalı ve ihtiyaçlara yönelik eksiklikleri tamamlamalı. Şimdi bir diğer e, başlığımız olan e, kaynak koordinasyon personelinin e, çeşitli zamanlardaki görevleri var. Yani buna örnek verecek olursak bir kaynaklı imalat düşünelim. E, kaynak öncesinde, kaynak esnasında ve e, kaynak sonrasında yapması gerekenler var. Şimdi biz bunları ayıracağız. Yani kaynak öncesi, kaynak esnası ve kaynak sonrası olacak şekilde. E, öncelikli olarak kaynak öncesinde yapılması gerekenlere bakalım. E, kaynak öncesinde yapılması gerekenlere gelecek olursak, e, kaynak öncesi muayene ve deneyi e, kaynak koordinasyon personeli gerçekleştirmelidir. E, kaynağa başlamadan önce bazı hususlar e, kaynak koordinasyon e, personeli tarafından kontrol edilmeli. Şimdi bunlar nedir? Örneğin e, kaynak operatörlerinin, kaynak işiyle uğraşan kişilerin uygun olup olmadığına bakmak. E, kaynak prosedürü, e, şartnamesi, V P S, e, P Q R dediğimiz e, şartnameler var mı? Bunlara bakmak. E, ana ve sarf e, malzemelere bakıp bunların kontrollerini gerçekleştirmek. E, kaynak yapılacak malzemelerin özelliklerini, boyutlarına bakmak. Bunların hepsinin e, uygun olup olmadığını kontrol etmek. E, örneğin kaynağın yapılacağı çevre şartları uygun mu değil mi? Bunlara bakmak. E, bunların e, uygun olmasını sağlamak ve uygun hale getirmek. E, kaynak koordinasyon personeli bunu kendisi yapacağı gibi, yapabileceği gibi tüm bunları yardımcı personel ile de e, koordineli bir şekilde gerçekleştirebilir. Kaynak esnasına gelecek olursak, e, kaynak koordinasyon personelinin az önce bahsettiğimiz e, kaynak öncesi e, gibi e, kaynak esnasında da bazı görevleri var. E, kaynak işleme esnasında e, kaynak koordinasyon personelinin yapması gerekenlere bakacak olursak bunları şöyle sıralayabiliriz.
E, kaynak öncesi olduğu gibi kaynak esnasında da muayene ve deneylere bakmalı. E, kaynak yapılırkenki kaynak hızı, pasolar arası sıcaklık, yüzey temizliği, e, ana ve sarf malzemelerin kullanımı, bunların birbiriyle uyumu, e, bunların hepsi aslında baktığımız zaman kaynak esnasında e, muayene ve deneyleri içeriyor ve kaynak koordinasyon personelinin görevleri arasında e, bunu görüyoruz. Bunları e, belirli periyotlarla denetlemeli. Yani bir kaynak mühendisi, kaynak e, koordinasyon personeli e, bunları belirli periyotlarla denetlemeli. Böylelikle kaynağın uygun olup olmadığına ya da uygun yapılıp yapılmadığına e, bakmalı ve bunların kontrollerini gerçekleştirmeli. Bunlarla ilgili denetlemeleri düzenli olarak yapmalı. E, kaynaklı imalatla ilgili olarak ve kaynaklı imalatta çalışan e, bölüm ve birimleri takip etmeli. Bunlarla koordineli bir şekilde çalışmalı. Sonrasına gelecek olursak, kaynak öncesi ve kaynak esnasında kaynak koordinasyon personelinin yapması gerekenleri sıraladık. Şimdi kaynak sonrası tabii kaynak koordinasyon personelinin yapması gerekenler var. Bunlar örneğin yine tüm proseslerde olduğu gibi kaynak sonrası deney ve muayene oldukça önemli bir yer taşıyor ve baktığımızda zaten kaynak koordinasyon personelinin e, kaynak sonrası deney ve e, muayenelerle ilgilenmesi gerekiyor. E, kaynaklı imalat gerçekleştirdikten sonra bunun e, I S O üç bin sekiz yüz otuz dört standardına uygun yapılıp yapılmadığına bakmalı. E, bunu kaynak koordinasyon personelinin e, tabii planlaması ve uygulaması gerekmekte. Kaynak sonrası yapılması gereken e, kontrollere bakacak olursak, tahribatsız muayene olarak sınırlandırdığımız ve sınıflandırdığımız e, gözle muayene, e, örnek veriyorum. E, yine diğer tahribatsız muayene yöntemleri, tahribatlı muayene yöntemleri, e, kaynaklı imalattan sonra ölçü ve boyuttaki değişikliklerin istenen toleranslara e, uygun olup olmadığı e, kontrollü olmalı. Isıl işlem gibi işlemler varsa, yapıldıysa bunların doğru bir şekilde yapılıp yapılmadığını da inceleyebilir. Özetleyecek olursak aslında kaynak koordinasyon personelinin kaynağın hem öncesinde, kaynak yapılırken, kaynak esnasında ve kaynaktan sonrası için yapması gereken görevleri burada işlemiş olduk. Şimdi yine kaynak sonrası ısıl işlemden bahsedelim. Kaynak koordinasyon personeli kaynak sonrası ısı işlemlere bakmak zorunda. E, uygunsuzluk varsa e, bunları düzeltici faaliyetler ile yapmalı e, ve bunları düzeltmeli. E, süreçlerle ilgili herhangi bir uygunsuz durum olduğunda e, bunun ne olduğunu kontrol etmeli e, ve e, kayıt altına almalı.
Aynı zamanda e, kayıt altına aldığı verileri değerlendirmelidir. E, varsa tabii bunların e, tamirinin yapılmasıyla da ilgili sorumlulukları var. E, bununla ilgili gerekirse talimat yazmalı. Uygunsuzlukların e, tekrar olmasını önlemek için e, neler yapılması gerekiyorsa bunları belirlemeli. E, kalibrasyon da yine e, kaynak koordinasyon personelinin sorumlulukları içine giriyor. Kalibrasyon işiyle ilgilenmeli. E, ölçme ve deney teçhizatlarının kalibrasyonunu e, düzenli bir şekilde kontrol etmeli ve takip etmeli. Kalibrasyon işiyle de ilgilendiğini e, görüyoruz. Kaynak koordinasyon personelinin e, oldukça fazla görev ve sorumluluğu var. Tanıtım ve izlenebilirlik e, yine önemli konulardan bir tanesi. E, tanıtım ve izlenebilirlik işi yine kaynak koordinasyon personelinin görevi. E, bunu çeşitli yöntemlerle yapabilir. E, örneğin imalat planının tanıtımı, e, dolaşım kartlarının tanıtımı, e, yapıdaki kaynak yerlerinin tanıtımı, e, tahribatsız muayene dediğimiz e, prosedürlerin e, ve talimatlarını incelemeli. Kaynak sarf malzemeleri, e, ana malzemeler yine aynı şekilde, tamir yerleri, e, geçici bağlantı yerleri, e, özel kaynaklar için tam veya otomatik kaynakların izlenebilirliği, e, kaynak işini yapan kaynak operatörlerinin ve kaynak personellerinin izlenebilirliği e, ve son olarak da kaynak prosedürlerinin izlenebilirliği diyebiliriz. Kalite kayıtları, e, kaynak koordinasyon personeli kalite kayıtlarını saklamakla görevli ve kayıtları tutup bunları saklamalı. E, bunlara bakacak olursak örneğin e, gözden geçirme, teknik inceleme kayıtları, e, kaynak prosedürlerinin vasıflandırma kayıtları, V P S, V P Q R dediğimiz kaynak şartnamelerinin e, kayıtları, kaynakçı belgeleri, e, kaynak işiyle ilgilenen kişilerin sahip olduğu belgeler, e, tahribatsız muayene personelinin belgeler, belgeleri, e, tahribatsız muayene raporları gibi e, kalite kayıtlarını e, kaynak koordinasyon personeli saklamalıdır. E, aslında buradan da anlaşılacağı gibi e, kaynak koordinasyon personelinin e, oldukça e, fazla e, görev ve sorumluluğu vardır. E, konuyla ilgili olarak birçok görevi mevcuttur. Dedikten sonra e, eğitimimizi yavaş yavaş tamamlayalım.